Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün European War dört Napoleon oynayacağız. Napolyon'u oynayacağız. Arkadaşlar e, kusura bakmayın, biraz hastayım. <clears throat> Boğazlarımı ağrıyorum. Ee, evet neyse başlayalım arkadaşlar. Evet, son seviyemiz neredeyse oraya kaydettim. Ve girelim seviyemize. En son burada kalmışız. Partimiz burada beyler. Parti yapalım. Grubumuz, nökerlerim burada. Aynen. Askerlerim buradaymış. Evet, tur atlıyorum. Zaten hiçbir şey yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden geçiyorum hemen. Komutan. Oo. Ama acilen. Fazla zarar veremez. Evet. Ha, en son biz buraları alıp kaçıyorduk. Alıp alıp kaçıyorduk. Şuraları geleceğiz ve buradan askerlerimi yöneteceğim. E, tabii ki burayı ilk güçlendireyim. Ondan sonra evet şöyle yüz on beşlik asker çıkartayım. Hmm, evet. Burada yapılacak bir şey kalmamış fazla. Ee, evet burada almışlar buraları. Ee, ne yapacağız? Tabii ki destek kuvvet gönderirsem iyi olur. Tabii ki göndereceğim zaten. Şu al al geri geri. Hadi abicim. Tamam. Tamam. Biz de buradan ilerliyorduk Amerika'nın peşine. Şöyle çok güzel hasar verirse çok süper olur. Çok güzel bir şey olur. Çok tatlı olur yani. Evet. Buradan tüm New York'u alacağız. Alacağız alacağız. Çok güçlü bir devlet olacağız. Kar yapıp şöyle saldırmak daha mantıklı.
Buradaki askeri birimi buraya al. Kanka sen burada. Ee, siz. Reis. Hmm. Ondan sonra hemen acilen ordu basacağım. Destek kuvvet ama param yok. Veriyorum. Ee, bakalım. Ne yapacağız bu bölüm? Para hiçbir şey yok yani. Evet diyorum arkadaşlar. Evet. otuz sekiz zarar. Hadi. on altı. Bravo. Yeter. Sete tap tap. To city. Ne yapıyoruz? Sen buraya kaçıyorsun. Böyle ateş edebilirsin. Çok aferin. beş zarar. Aferin sana gel. Hmm. Ne yapıyoruz? Sen buradan kaçıyorsun. Bunu bir abi. Bak buradaki savaşçıları öldürürsek burayı kurtarmış oluyorum. Oluruz. Ondan sonra şuradan bir birim çıkarmayacağım. Şimdilik yeterli yani. Ama buraya acil bir birim çıkarmam lazım. Yoksa işimiz zor. Şöyle ateş etsen çok tatlı olur. Şunu gebert. Aynen. Hmm.
Abi. Aynen. Şuradan asker çıkartalım arkadaşlar. Şöyle tüfekçi çıkartmayacağım. Ha, şöyle. İyi. Süvari gerek yok şu an. Aynen. Ondan sonra gelişmemiş yerleri geliştireceğim. Mesela neresi? Şurası mesela. Burası önemli. Geliştireceğiz burayı yavaş yavaş. <clears throat> Çok özür dilerim. Hmm, buradan gemi çıkartıp bu deniz sahilini alırsak çok güzel olur. Mükemmel bir şey olur hatta. Mükemmel ötesi bir şey olur yani. Ee, evet arkadaşlar, bir daha bir tur geçelim. Ee, bazen konuşmuyorum, ne bileyim. Oha. Yuh be. Gel gel dibime gel. Gel. Heh. Adam oğlum sen kimsin lan? Oo. Reis buraya alamazsın, seni gebertirim. Ha, şuraları geçelim ya, ama bu ne? Bununla mı uğraşacağım ya? Aynen. Abi. Şöyle vur kaç taktiği. Bu nasıl bir zarar veriyor nasıl? üç zarar ne lan? Yanasını satayım. Tabii ki destek kuvvet göndereceğim. İlk önce yükselteyim buraya. Şöyle destek kuvvetine geldireceğiz. Ondan sonra bu süvari birliğini yok edeceğim. Şu an hezimete uğratılıyoruz yani. Büyük bir yenilgi al alacağız gibi geliyor bana arkadaşlar ama e, elimden geldiğince toparlamaya çalışıyorum. Ne yapacağız? Toprağı böyle büyüteceğiz şöyle. Aynen. Mesela şöyle gel abi. Zayıflamış ama mesela bunu ateş edebiliriz. Şöyle.
Süvariye ateş et şunu. Şunu açsam çok süper bir şey olur. Aynen. Süper. Gitti. Çok tatlı bir şey oldu. Şunu da yavaş en azından bu gideceğini bilsem ne askeri. Şey ee, kusura bakmayın. Telefonumu aradılar. Çok pardon. Ee, ama arkadaşlar burada bitirmek zorundayım. Kısa bir bölüm olduğunu farkındayım ama bitirmek zorundayım. Ee, şimdilik bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.